Havalar soğudu. Olumsuz hava koşullarında sokak hayvanların, özellikle yavruların yaşam mücadelesi arttı. Onlara bir nebze olsun destek olabilmek için elimizdeki imkanlarla bu yuvaları onlar için hazırladık. Umarım katkımız olmuştur.
Hava soğuk ve kalacak yeriniz yok. Karnınız aç, yemek bulamadınız. Bu gece aç uyuyacaksınız. Bugün bir arkadaşınızı araba ezdi. Zarar gördü, canınız yandı. Sadece yemek ararken şiddet gördünüz. Diliniz yok, anlatamıyorsunuz. Biz de bu duygulara biraz olsun çare olabilmek adına arkadaşlarımla beraber yuvalar yaptık. Aynı zamanda inşallah bu yuvalarımıza da besleme kaynağı sağlayacağız. Bunun için okulumuzda olan mamalar olsun. Akşehir ilçesindeki lokantaların önemsemeden çöpe attıkları yiyecekler olsun. Bu noktalarda hayvanlarımızın, sokaktaki canlarımızın sıkıntılarına çare olmaya çalışacağız.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip buruk içim bilmem ki niye, belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülen gülene, bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de onlar gibi gülsem mi öyle, yüreğim kan ağlasa bile. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray. La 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 ye, hiç eğlen çok kısa ömrün, sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray. La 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 ye, hiç eğlen çok kısa ömrün, sev çünkü sevmek en kolay. Bu ne dünya kardeşim gezen gezene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir kez olsun çıkıp gitsem, dolaşsam o yerlerde, o rüya dolu ülkelerde. Bu ne dünya kardeşim üzen üzene, bu ne dünya kardeşim böyle. Kimseyi incitmeden, kırmadan tek bir kalbi, yaşamak elbet en güzeli. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray.
La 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 ye, hiç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray. La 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 ye, hiç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay. Bu ne dünya kardeşim giden gidene, bu ne dünya kardeşim böyle. Gün gelip selam verince gökteki meleklere, artık dönüşün yoktur yere. Bu ne dünya kardeşim göçen göçene, bu ne dünya kardeşim böyle. Gün gelip selam verince gökteki meleklere, artık dönüşün yoktur yere. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray. La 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 ye, hiç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray. La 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 ye, hiç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay. Ye, hiç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay.